Tamamı bize geldi, bizim müzemize geldi. E, hocamız her yıl e, düzenli olarak gelip malzemeler üzerine sistemli olarak çalışıyor. E, bu süreçte yaptığı çalışmaları sunum olarak öğrencileriyle ve ekibiyle e, hazırladı. Bize sunmak için e, sağ olsunlar bugünlerini ayırdılar. E, kendilerine teşekkür ediyoruz. Hep beraber izleyelim yapılan çalışmayı.
Ee, söylediği gibi biz Marmara Adaları civarında bin dokuz yüz doksan iki yılı itibariyle ben ve ekibim çalışmalara başladık. Çok uzun bir e, süreç gibi geliyor ama arkeolojide son derece kısa bir dönemdir bu. Gördüğünüz üzere e, kazı iki bin dört yılında ilk önce batık araştırması yaptık. on beş on altı tane arkeolojik sit alanı tespit ettik. iki bin dört yılı itibariyle de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başlamış olduğumuz Çamaltı Burnu bir batığının, orada da panolarda e, ufak bir bilgisi vardır şurada gördüğünüz. yedi yıllık bir süre sonucu e, kazısını yaptık. iki bin dört yılında bütün e, müzenin şu anda depolarında bulunduğu eserler Marmara Adası'ndaki bizim kazı depomuzdaydı. Belediyenin bize tahsis etmiş oldu. Fakat zaman içinde sağ olsun Tülin Hanım'ın da e, başı çekmesiyle aşağıda depoda, onlar tabii ki e, dışarıdan gelen e, ziyaretçilere pek açık olamıyor, araştırmacılara açık oluyor. Saklanmaya başladı. Şimdi bu e, arkeolojik kazılar suyun altında olsun, karada olsun e, buzdağı gibidir. Yani yukarıda görünen kısımdan daha çoğu suyun altındadır. iki bin dört yılında bitmiş olmasına rağmen kazı, bakın iki bin yirmi dörde giriyoruz inşallah bir iki ay içinde, biz hala onun çalışmasını, araştırmasını yapıyoruz. Çünkü kitap halinde yayınlayacağız. Neden bu kadar çok uz-, e, uzun sürer? Çünkü bu eserlerden e, master doktora öğrencilerine malzeme çıkar. Şu anda size sunum yapacak Burcu master öğrencisi, Savana doktora öğrencisi. Hocaları Michael Jones, Koç e, Üniversitesi'nde e, yardımcı doçent olarak e, çalışıyor. Onlar öğrencilerini getirir, işte e, çalışmaların boyutu fazlalaşır. Bir amfora deyip geçmeyin, o amfora üstüne e, diğer bir e, benim asistanım doksan <laughs> yaşında şu anda Bodrum'da, bu işin duayenlerinden Amerikalı Frederick Van Dornick, arkadaşlar gayet iyi tanırlar. Hala çalışır. Bir amforanın elli altmış seneye yayılan hikayesi vardır, üstünde çalışması vardır. E, o yüzden bizim gidip gelmelerimiz sağ olsun müze arkadaşlarımız da her zaman için bizi evimizde hissettirir. Devam edecek. Bugün kendisinden rica etmiştim, öğrenciler hep gelip gidip çalışıyorlar, sizlere biraz bilgi versin diye.
E, iki öğrencimiz e, size bilgi verecekler. E, arada da anlamadığınız bir şey olsa lütfen kesin. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Her zaman bekleriz buradaki çalışmalarımızı e, izlemeye. Çünkü dediğim gibi daha bir müddet daha geleceğim.
Denizcilik arkeolojisinde. Üçüncü yılım tez konumda Çamaltı Burnu bir batığından ele geçen grafitolu kargo amforaları. Bu amforalar on üçüncü yüzyıla tarihlendirilmekte. Üzerlerinde e, bazı kazınmış işaretler, semboller bulunmakta. Bunların bazıları sayıya, bazıları bazı harflere, kısaltmalara referans vermekte. Ben de elimden geldiğince bunları anlamaya çalışıyorum. Çünkü e, kargonun ya da geminin, batığın hikayesini anlamada en önemli unsurlardan birini oluşturacak bize. Arasında Nergis Hoca ve ekibi tarafından tamamlandı. E, Marmara Adası açıklarında yirmi üç otuz iki metre derinliğinde e, yapılan sayısız kazı çalışmaları sonrasında e, kargolar, e, kargo e, amforaları aynı zamanda e,
Yok yok, şöyle oturun ben. Burcu'nun ne?
seramikler ve içerisinde sayısız objelerle şu an bugün Marmara Bandırma Müzesi'nde sergilenmekte. Bir kısmı, büyük bir kısmı da hem bahçede hem de depoda korunmakta.
Evet. Burada Marmara Adaları biliyorsunuz, Marmara Takım Adaları e, olarak geçer.
Bu haritada
Bizim batımız şurada gördüğünüz Marmara Adası'nın kuzey batı bölgesinde Çamaltı Burnu'ndan kasit e, seyir hidrografi haritaları vardır bilirsiniz askeriyenin. Biz oradaki isimleri kullanırız. Oradaki isim Çamaltı Burnu olarak geçiyor. Biz de Çamaltı Burnu olarak adlandırdık batığımızı.
harita için önemli bir nokta. Aynı zamanda elimizde bulunan damgalı amforalardan, mühürlü, monogramlı amforalardan Küçük Yalı İstanbul'da da elimize geçti. Onun da detaylarını bir sonraki
Bizim bütün Marmara Adası ve havalisine yaptığımız çalışmaların aynı zamanda benim hemen hemen bütün yayınlarımın bulunduğu web sayfası. Yani aklınıza takılan herhangi bir daha sonra soru olabilir veya basın için daha fazla fotoğraf veya bilgiye ihtiyacınız olur. Lütfen bu sayfadan e, kalan eksikleri tamamlayabilirsiniz.
Gördüğünüz üzere çalışma alanı karelere bölünmüş durumda. Arkeolojide su altında, karalarda olduğu gibi su altında da karelaj sistemi kullanılıyor. Etiketlenen amforaları burada görüyoruz. Biz bunları sonrasında burada tekrardan Nergis Hoca'nın da tarif ettiği gibi farklı bir kazı çalışması yapıyoruz ardından. Yani gemi üzerinde, gemiden elimize kalan ne yazık ki sadece yüzde üç oranında bir kalıntı var. Geri kalanları ne yazık ki
Kalıntıdan kasıt yani Burcu değil mi? Geminin ahşap kısmı.
evet, gemi ahşap, ahşap kısmından bahsediyoruz. Bu da yine geminin nasıl bir e, teknikle inşa edildiği, kargosunun nasıl yerleştirildiği ve ağırlığının ne olduğu noktasında bize bilgi sağlayacak.
E, kimyasal, fiziksel teknikler çok çok ilerledi. Üzümün D N A'sına gidebiliyoruz. Yani o çekirdekten.
yüz altmış beş civarı yine diyebileceğimiz artı eksi sayıları değişecektir. Grafitolu amforalar. Aynı zamanda burada bir çapayı görmektesiniz. otuz yedi tane de çapa bulunmakta bu kar. Bunu söyleyip duruyoruz. Gülsen'in, yani Nergis hocamın bin dokuz yüz doksan yılında doktora çalışmasında oluşturduğu dört ana, yirmi dört tane de e, ikinci grup olarak ayar, e, ayırdığı. Az önce bahsettiğim gibi kulp üzerinde yer alıyor. E, Kappa, Omikron e, harflerini görüyoruz. Konstantinos, Konstantin ne işaret ettiğini düşünebiliriz. Henüz emin değil gibi zaman içerisinde amforanın değişimini görüyoruz bu slaytta da. Yine şuraya dikkat edin. Büyüklüklerini, evet, şunlar yani yetmiş santim yüksekliğinde, e, çapları yine otuz beş kırk santim.
Şu var, bu var vesaire var. Şu firma yaptı. Bu iş kolay. Ama biz bu çizik tabir edebileceğimiz e, ama hepsinin bir anlamı olan, bakın buradaki e, şeyleri, ne diyelim Burcu, grafito diyoruz biz tabii.
Grafiti kazıma çizgiler görmemiş olduğumuz sembollere işaret ediyor.
Grafito, tekil grafito.
Onu da ilerleyen dakikalarda açıklayacağım. Burada yine ölçüyle gösterme elli santimlik bir ölçek var yanında amforaların ne kadar büyük olduğuna ilişkin. Az önce yine e, Nergis Hoca bahsetti. Artık bir seramiğin gelebileceği en ince et kalınlığına sahip sembolün ters şekilde üst üste bindirilmiş hali var. Bunlardan bahsediyorum. Bunların büyük bir çoğunluğu henüz ben de e, yani hatırı sayılır bir zaman geçiriyorum amforalarla ama diğer bir batık kazısı e, Novi Svet kazısı batığıdır.
Hepsi kırık değil.
Genelde birçoğu Gene bu amfora türü aslında diğerlerine nazaran çok daha hani ağız kısmı korunaklı oluyor.
Birçoğu, birçoğu tüm. Birçoğu tüm.
Şurada bir tane örnek var. Bu tabii ki de yine korunmuş bir örnek ama bu tarz amforalar uzun boyunlu, e, dudak eklentili amforaların en e, kırılgan noktası, en hassas noktası e, ağız ve kulpları olur genellikle. Bizde de yine kulplar yine hassastır. Ama e, şurada aslında bu amforalarda ağız eklentisi e, boyunda, gövdede kalan son amfora, yani kilin yukarıya doğru çekilmesi şeklinde. Yani özellikle eklenti, kulp eklentileriyle sağlamlaştırılmış bir ağız kenarına sahipler.
Aslında yine dediğimde artık farklı bir noktaya gidiyoruz. Sistematik bir şekilde on dört tane farklı tipi birçok amforanın üzerinde görünce e, ayrı bir standartizasyon düşünmek gerekiyor. Vergilendirme sistemleri, e, şarap üretimi manastırlara ait ama vergilendirme sistemi konusunda e, gelirlerini biraz gizli tutmak adına belki de e, bir bir
İçin seramiğin analizinden anlıyoruz. İşte bu arkadaş da size bir kısmını anlatacak. Sanırım o tip bir şey sordunuz.
kil aynı
Evet. Şimdi benim hipotezim her zaman için Marmara'nın e, kuzeybatısı, yani Trakya tarafından bir yerden e, çıkmasıyla ilgiliydi. Bu batıkta sadece burada gördüğünüz amforalar çıkmadı. E, batının, batığın haliyle bir yerden bir yere giderken içinde olan bir şeysi var değil mi? Bir yaşam var, insanlar var.
you need to control your keyboard, so that's why.
Onların kullandığı günlük seramik dediğimiz buralara doğru geliyor. Yani tam olarak nereden geliyordu, nereden gidiyordu? Ee, dediğim gibi yani bizim işimizde ne kadar veri varsa e, en şeyi en sonunda en e, sağlıklı e, destekli atmayı en sonuna bırakıyoruz.
Başladık
Ama yani Marmara'dan, Marmara Denizi içindeki bir ticaret.
Hocam e, sekiz yüz.
Arkeolojik sit alanı bulduk. Bu Marmara Adası etrafında bulduğumuz tek batık değil. Orada biz on üç tane batık bulduk. İki tane amfora e, yapım atölyesi bulduk. Bir tane de höyük bulduk. Bunların hepsi o web sayfamızda fotoğraflarıyla var. Bu kazdığımız oradaki bir tek batık.
Hocam
Biz organik malzeme. Yani şimdi suyun suyun altında biz nefes alamıyoruz ama balıklar yaşıyor.
eriyebilecek
Yani suyun altında da oksijen var.
Evet.
Bizim yüzgeçlerimiz, solungaçlarımız olduğu için nefes alamıyoruz ama canlılar var suyun altında. Suyun altında da oksijen var.
Evet.
Oksijeni açık bölgelerde yanıcı malzeme, yani organik dediğimiz e, malzeme yok olur, gider. Hani siz o bazı televizyonlarda, dizilerde şey görürsünüz. Bir tane gemi batmış, ahşaplar, efendim geliyorlar, açıyorlar, e, orada bir kafatası bulunuyor. Geminin efendim tahtaları duruyor. Bunlar hepsi Hollywood bunlar. Bu Amerikalı. İşte bize e, şey şarap üretimi olduğunun kayıtları yok bizde. Çünkü e, şeyden bahsediyoruz yani. Hacimli şeylerden bahsediyoruz.
Çünkü avşarlar hep öyle iddia ediyorlar. Bizden sarmışlar diyorlar.
Kendi içinde bunu kullanmıştır. Çok çok fazlaysa bunun ticaretini yap. Yapmak zorunda. İsa'nın kanı kutsal. Konuşuyoruz çünkü bu troller çekilirken haliyle suların altındaki batıkları da getiriyor. Fakat her şerde bir hayır vardır. Birçok bilgiyi de biz trollcülerden alıyoruz.
Hmm.
Ben gidip tek tek liman liman konuştuğum zaman hepsiyle bir müddet sonra tabii arkadaş oluyorsunuz. Size şey diyor işte bu nereden